Alo.
Alo kanka.
Efendim.
Sınavdan geç kaldın lan.
Ka- saat kaçta bitecekti okul?
Saat üçte bitecekti. Şu an saat beş.
Ne?
Sınavdan kaldın lan.
Bana ne amına?
Hoca seni yok saydı.
Bana ne amına koyayım kalayım bana ne?
Ailen kızmaz mı?
Ben biraz ki P U B G kasayım ya. Sen girecek misin P U B G'ye?
Gireceğim gireceğim de. Annemler telefonumu aldı ya. Düşük not aldığım için.
E şu an nasıl konuşuyoruz onlarla?
Neyse annemlere ben bir yalan uydururum. Arkadaşımla biz kütüphaneye gideceğiz.
Tamam.
Ben seni ararım falan filan derim. Dışarıda falan oynarız kafede.
Tamam ben. Tamam hadi oynayalım o zaman.
Kafede buluşalım, haberin olsun.
Tamam.
Hadi. Bu çocuk sinirlerim çarptı. Nerede kaldı ya?
Ne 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 ne.
Nerede Alo.
Alo.
Ha, neredesin oğlum sen yarım saattir?
Oğlum kavga ettim çok pis ya.
Kimlerle?
Bak sokakta üç tane keko vardı.
He.
Ben yolda gidiyordum.
Ne yaptı? Ağzına mı sıçtı?
Kütüphaneye doğru git gidiyordum. Adamlar elli kuruş istedi. Ben de vermek istemedim. Yanımda vardı da istemedim vermek. Ondan sonra anladın sen.
Tokat manyağı.
Evet.
Ok.
Gelemedim şu an evde kafamı patlattılar.
Oğlum ev, niye evdesin o zaman? Hastaneye falan gitsene gerizekalı. Onu mu ben söyleyeyim?
Evet.
Ailen de akıl edememiş.
Tamam.
Neyse ben ambulansı arıyorum, haberin olsun.
Ay sen gelsen daha iyi olur bence.
Geliyorum hadi. Kapat.
Bay bay.
Ulan bu adam köpeklerinin boylarına göre duvarda üç adet delik açtı.
Başladı mı? Oğlum çocukla nasıl akıl edeceğiz? Abla şunun parasını ödeyeyim. Tamam.
Ne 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 ne.
Alo.
Alo biz abi biz arkadaşını döven kekolarız.
He, amına kodumun piçleri. Nerede?
Sus lan azıcık baba baba tennat kuzu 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 anlat.
Kapat lan kapat. La bu çocuğu. Ha Fatma teyzeyi arayayım ben. E, Doruk'un annesi bilir. Ha, alo.
Efendim yavrucum.
Şey Doruk'un şey telefon evde mi?
Evet.
O zaman onun telefon numarasını nereden abla?
O annesini aradı sanırım.
Görüşürüz.
Neyse evde mi Doruk?
Evet.
Tamam ben geliyorum.
Tamam. Bir, iki, üç. Çok acıyor ya. Ne zaman gelecek bu kız? Ben böylesinin sesini ya. Alo.
Alo kanka. Alo. Oğlum adamlar senin telefonunu, benim telefon numaramı bulup aramışlar la.
Ben hiç bilmiyorum ya.
Oğlum bak küfür ettim onlara. Az kalsın ağızlarına sıçacaktım, haberin olsun.
Kekolar mı aradı beni döven?
He. Ananı aradım sonra.
Az önce beni de aradılar. Eğer elli bin lira vermezsem beni öldürürlermiş.
Bir şey diyeceğim, bunlar keko ne ara bunun binlere geçti ya.
Şşt, bir şey söyleyeceğim.
He. Dur.
Eğer elli bin lira istiyorlar benden. Eğer vermezsem beni öldüreceklermiş. Yardım edebilecek kişi var mı?
Ben.
Tanıdığın.
Yok kanka.
Ne yapacağız o zaman?
Onun yerine böbreğimi sat, böbreğimizi sat, birleştirip satalım mı?
Kimi satacağız?
Bizim.
Beni.
İkimiz de. İkimiz diyorum ya, gerizekalı.
Ben. İkimiz de ölüyoruz.
Dur dur. Yaşlı birinden alalım. Sonuçta ölecek ya.
Alo.
Benim bir tane doksan dokuz yaşında babaannemle dedem var. Onlardan alalım.
Tam ver numaralarını ben arayayım.
Tamam.
Tam mesajdan az mesajdan.
Tamam. Telefon numarasını verir.
Alo.
Ha kanka, gördün mü? Konuştun mu?
Gördüm, bekle arıyorum. Alo teyze, sen şey Eylül'ün babaannesi olmalısın.
Evet yavrum.
Senin şey böbreğini alsak sıkıntı olur mu?
Yok yok, zaten ben bu adamdan sıkıldım.
Dedi.
Yakışıklı bekliyordum ya.
O adamı da öldürelim mi böbreğini alıp?
Olur olur. O cehenneme gitsin, ben cennete gideyim.
Tamam şu kekoları arayalım, sizin eve gelsinler alsınlar.
Haydi eyvallah.
Hadi bay bay teyze. Alo.
Efendim yavrum.
Sana diyorum Eylül.
Ha yanlış aradın herhalde.
Tamam. Alo Eylül.
Ha Doruk ne oldu? Konuştun mu?
Onayladılar, ben kekoları aradım. Şimdi gidecekler yanlarına gebertecekler.
Hı. Ee,
Ben yarın okula gelmeyeceğim. Sen hocaya söylersin, tamam mı?
ok.
Hadi bay bay.
Hadi bye bitch.
Sevdiğim birisini kaybetmek ya da videoyu beğenip kanalıma abone olmak.
Kapatır.
Barbie mi yoksa Spike?
Okul zili çalmıştır. O kızım Eylül, Doruk neden gelmedi?
Efendim hocam? Şey hocam onun ağzına mıçmışlar da.
Ee, o, ama beni, ben onu aramıştım. O hiçbir şeyim yok demişti.
He, o kendi ağzından mıçmış. Ondan konuşamıyor, utanmış. Hocam eyvallah.
Tamam. Tamam.
Eyvallah onlardan dinledim ya.
Şimdi sınava gireceğiz. Matematik sınavı. Çalışanlar parmak kaldırsın.
Ne?
O sırada çalışmamı, çalışmayan Eylül.
Hangi yükseklikte?
Tamam, o zaman sınav sınavı başlatıyorum. Herkese ver, dağıtıyorum kağıtları. Eylül sen dağıtsana kağıtları.
Geçiyorsun. Kırmadığını mı söylüyorsun? Ama bu popo beni kırdı geçirdi.
Kalemin kapağı açıldı ya.
Tamam, dağıt bak, ay, dağıt bakalım ka- sınav kağıtlarını. Sen iki tane test çözeceksin çünkü sen sen önceki sınav sen önceki sınavı olmadığın için sen iki tane sınav yapacaksın.
Hocam çok kolay gelebilir mi?
Biri matematik, biri fen. Hadi dağıt bakalım kağıtları.
Tamam hocam. Ben İsmail sen. Allah'ım piç kurusu. Sallan gerizekalı. He.
Tamam tamam, herkese dağıtıldı.